Değerli dostlar, hepinize hayırlı, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü hayat dolu hikayemizin konusu mezuniyet hediyesi. Babanın bir tanesi oğlunun mezuniyet gününe katılarak aldığı arabayı oğluna mezuniyet hediyesi olarak vermek ister. Çocuk sevinçle anahtarı alırken babası söyler. Yalnız sana üç şartım var oğlum der. Çocuk heyecanla babasına sorar. Nedir baba, şartlarını söyler misin der. Babası ilk şartını söyler. Hemen gidip bir galeri dükkanında arabanın değerlendirilmesini talep et der. Çocuk galeri dükkanına gelir, yetkililerle görüştükten sonra arabanın ancak on bin dolar edebileceğini söyler. Babasının yanına gelen çocuk durumu izah ettikten sonra babası ikinci şartını sıralar. Oğlum, bu sefer hurdacılar çarşısına git, arabanın değerini öğren ve yanıma gel der. Çocuk sevinçle hüznü bir arada yaşayarak babasını söylediğini yerine getirir. Hurdacılar çarşısına gidip değeri öğrendiğinde adeta dünyası yıkılmıştır. Arabanın ancak bin dolar civarında edebileceğini öğrenir. Babasına durumu anlatır. Babası bu sefer oğluna, evladım şimdi de arabayla şehrin otomobilciler kulübüne git ve arabanın değerini öğren der. Çocuk sevinçle otomobilciler kulübüne giderek arabanın değerini sorar. Yetkililer arabayı inceledikten sonra arabanın yüz bin dolar edebileceğini ve hemen satması halinde parayı peşin olarak verebileceklerini ifade ettiğinde çocuk adeta sevinçten havalara uçar. Ve babasının yanına gelen çocuk babasına yaşadıklarını anlatır. Babası oğluna işte o hayat dolu mezuniyet dersini verir. Bak oğlum der, bulunduğun ortama göre değerin değişebilir. Hangi ortamda kendini daha değerli hissediyorsan o ortamda bulun. Değersiz hissettiğin ortamda derhal uzaklaş ve farklı bir ortama gir. Çünkü ortama göre senin değerin artar ya da azalır der. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum ve değerli kalın, değerli insanlarla kalın.